Merhaba arkadaşlar, ismim Ufuk Şen. Umarım iyisinizdir. Yeni bir eğitim setiyle tekrar beraberiz. Yeni bir dersle beraberiz. Bu dersimizde sizlere Enscape iki nokta dokuz ile ilgili gelen iki tane özelliği göstermek istiyorum. Aslında birkaç tane özellik var ama en çok işimize yarayacak ve en çok kullanacağımız iki tane özellik. Hatta bir tane de bonus olarak bunu ilerleyen dakikalarda vereceğim arkadaşlar. Şimdi e, daha önce biliyorsunuz e, Enscape kullananlar biliyor. Enscape'de Displacement Map dediğimiz kaplamalar ve kaplamalara vermiş olduğumuz derinlik hissiyatını iki nokta sekizde ve önceki versiyonlara veremiyorduk. Çünkü e, iki nokta dokuz versiyonunun e, Displacement Map özelliğini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu iki tane map ile size anında göstermek istiyorum. Mesela şurada şu duvarda gösterelim. Mesela şu duvar için farklı bir kaplama atayalım arkadaşlar. Artı simgesine basıyorum. Kaplamamı oluşturdum. Edit kısmına geliyorum. Edit kısmından klasör simgemden masa üstüne giderek burada indirmiş olduğum test klasöründen ee, şuradan testten şu metal kaplamamızdan Base Color'u seçiyorum. Base Color'un burada aktif olduğu görüyorsunuz. Çift tıklıyorum, kaplamama girdim. Çift tıkladım. Tekrar kaplamamı biraz büyütmek istiyorum. Çünkü kaplamam çok küçük duruyor. Bunu biraz büyüttüm. Hatta biraz daha büyütmek istiyorum. E, Displacement Map'i daha iyi göstermek için sizlere tekrar buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi hemen gidelim kaplama e, render kısmımızdan. Görüyorsunuz bu şekilde bir e, işlem söz konusu. Daha sonra tekrar ayarlardan kaplama ayarlarıma gidiyorum. Ayar kısmımdan High yazan yerde artı simgesine basarak buradan High yazan kısmı seçiyorum. Yani Displacement Map'i seçiyorum. Aç dediğimde buradaki Bump Map kısmını Displacement Map'le değiştiriyorum. Yeni gelen özellik arkadaşlar. Seçtiğimde ve artık sayfama gittiğimde, yani Displacement Map özelliğine gittiğimde burada e, kabartı etkisini göreceğim. Görüyorsunuz. E, tabii ışık düşmediği için buraya çok fazla çok belli olmuyor. Hemen ışık oranını ayarlayalım arkadaşlar. Ayarlar kısmından, Visual Settings kısmından, e, Rendering kısmından şu şu kısmı artıralım. Görüyorsunuz. E, Displacement Map'in gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar e, iri taneli ve e, büyük olduğunu buradan görebiliyoruz. Bunu yine ayarlar kısmına geldiğimizde Amount değerini düşürerek ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Displacement Map şu ana kadar SketchUp içerisinde en randımanlı Enscape'de çalışıyor arkadaşlar. Bu gelen özellik gerçekten harika olmuş. Görüyorsunuz, inanılmaz bir derecede. İstiyorsanız bunu e, tam tersi olarak çökertebilirsiniz de. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hafif bir kabartı bizim İşimizi görecektir. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Video Map, yani e, artık Enscape içerisine gelmiş olan e, video özelliği, yani tekstür özelliğiyle artık kaplama yerine hareketli videoda kullanabiliyorsunuz. Şöyle mesela buradan geldiğimizde mesela şurada bir tane ekranımız olduğunu düşünelim. Şurada bir tane ekranımız olduğunu düşünelim. Ve buraya kareyle bir tane e, ekran çizdim. Şöyle biraz büyüttüm bunu ve şöyle yaparak M grup haline getirdim. Çift tıklıyorum. Tekrar buradan e, color kısmından şöyle bir color alıp buraya atıyorum arkadaşlar. Tekrar buraya girdiğimde tekstüre kısmına artı simgesine bastığımda şurada görüyorsunuz burada e, video texture files gelmiş. M P E G dört ve M P dört kısmı görüyorsunuz. Bunları seçiyorum. Kendi arşivimden, kendi e, parametrelerimden, yani kendi e, reklam videolarımdan bir tanesini buraya atalım arkadaşlar. Arkadaşlar kaplama kısmında aynı resim formatında olduğu gibi kaplama özelliklerini kullanabiliyoruz. Intro sekiz M P E G dört videosunu seçip aç dediğimde ve buraya gördü, geldi görüyorsunuz. Burada e, artık e, videoyu oynatabiliyoruz gördüğünüz gibi. E, aynı zamanda şuraya e, yaklaşayım. Şuraya sağ tıklayıp Texture Position dediğinizde e, kaplamanın buradaki boyutunu veya pinleri kaldırarak pinlerin şöyle boyutları, boyutlandırma yaparak şu şekilde videonun oraya sığmasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şurada baktığımda görüyorsunuz video oynuyor, intro hareketli halde ve burada introyu görebiliyoruz. Diğer bir özelliğimiz ise arkadaşlar e, kullanmış kullanacağımız modellerin model sekmesine, library kısmına, kütüphane kısmına eklenmesi. Eğer elinizde sürekli çizmiş olduğunuz bir modeliniz varsa bu modeli e, Custom Asset kısmına ekleyerek kullanabiliyorsunuz. Şuradan Create diyerek çağırıyorsunuz. Gelen menüden Asset menüsünden ayar yaparak arkadaşlar şurada arkada kaldı. Şu kısımdan şu kısımdan ismini, açıklamasını yazarak buradan çağırıyorsunuz. Yalnız e, benim gördüğüm kadarıyla çok randımanlı çalışan bir kısım değil. Çünkü SketchUp dosyalarını çağırmıyor. Dışarıdan F B X ve O B J gibi farklı dosyalar alıyor. E, Aslında alternatif olarak kullanılmasındaki bir yöntem de üç D Max dosyalarının içeride SketchUp içerisinde kullanılmasını bu şekilde halletmişler. Ama en çok kullanılan Displacement özelliği ve video editör özelliği, yani video kaplama özelliği bizim için en çok kullandığımız özelliklerden bir tanesi olacaktır arkadaşlar. Yakında üç sıfır versiyonu geliyor. Onunla da ilgili güzel yenilikler var arkadaşlar. Enscape biliyorsunuz iki bin yirminin sonundan iki bin yirmi birin ortalarına doğru, yani ilk çeyreğini geçtiğimiz kısma doğru yükselen bir render motoru. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bununla ilgili eğitim setlerimiz var. Onları izlemenizde fayda var arkadaşlar. YouTube adresimizdeki videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Bizim sizden istediklerimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.